Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarhana yapımını çektik videoya. Ekşi mayalı tarhana yapıyoruz. 10 kilo başlangıçta un kullandım. 1 kilo 750 gram ekşi maya hazırladım. 3 kilo kapya biber ve 3 kilo domatesi makineden geçirip gördüğünüz gibi 2 büyük kavanoz, bir küçük kavanoz oldu. Onu karıştırıyorum. Bir küçük kavanozumuz daha var. Onu da ilave edeceğim gerekirse. 1 kilogram yoğurt mayaladım. Ev yoğurdu karıştırıyorum. Yoğurdumuzu da döktük. Ve tuzumu da döküyorum. 2 avuç dolusu tuz döküyorum üzerine. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Arkadaşlar 3 kilogram soğanı doğradık. 3 kilogram da soğan döküyorum. Hamuru iyice yoğuruyoruz. Üzerine gerekirse un ilave edeceğiz tekrar. Gördüğünüz gibi diğer kavanoz salçamı da karıştırdım. 2 1 litrelik kavanoz, 2 tane de yarım litrelik kavanoz domates ve biber karışımı döktük. Hamurumu iyice yoğurdu. Hamurun sert olması gerekiyor. O yüzden üzerine biraz daha un ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi yoğrulan hamurun üzerine un dökerek bu şekilde bekletiyoruz. Ertesi sabah tekrardan bakacağım hamura. Üzerine gerekiyorsa un ilave edeceğim arkadaşlar.
Evet, hamurum kabarmış. Karıştırıyoruz, tekrar yoğuruyoruz. Tarhana hamurunun ele yapışmaması gerekiyor. O yüzden aldığı kadar un ilave ediyorum tekrardan. Toplam 12 kilogram kadar un oldu arkadaşlar. Hamuru iyice yoğuruyoruz, unu yediriyoruz. Tekrar ertesi sabah gördüğünüz gibi hamurum bu şekilde. Şimdi tekrar yoğuracağım. Bir daha un karıştırmayacağım artık. Çünkü ele yapışmayan kıvama geldi. Gayet güzel kabarmış. Hamurun havasını alıp bu şekilde yoğuruyorum. Gerekirse sabah akşam 2-3 gün yoğrulur. Daha sonra günde bir kez yoğrulur. Arkadaşlar, benim evim alt katında yaptım ben hamuru. Çok serin, o yüzden 2 gün sabah akşam yoğurup diğer günler günde bir kez yoğurup gördüğünüz şekilde masaların üzerine parça parça hamurumu yaydım. Bu şekilde sabahtan akşama kadar bekledi. Benim verandamın üstü kapalı. Biraz güneş görüyor. Çok da sıcaktı hava. Gayet güzel kurudu. Kuruyan hamurları elekten geçirip bu şekilde ince toz haline getirdim.
Tarhanam oldu. Şimdi bu şekilde kuruyacak. Evet arkadaşlar, tarhanamı denemek için pişirdim. 5 yemek kaşığı tarhana karıştı koydum ben. Biz iki kişiyiz, eşimle ben. Biraz domates biber sosu koydum. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve zeytinyağı karıştırdım. Siz varsa biraz tereyağı da koyabilirsiniz. Önce soğuk suyla tarhanayı ıslıyorum arkadaşlar. Biraz su döküp karıştırarak ıslıyorum. Bir 10-15 dakika bekletiyorum o şekilde. Evet, tarhanam bekledi ve pişmeye hazır şimdi. Karıştırarak pişiriyorum. Kaynayana kadar karıştırmak gerekiyor tarhanayı. Üzerine sıcak su ilave edeceğim gerekirse. Önce az suyla pişiriyorum kıvamını ayarlamak için. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha su istiyor. Kıvamı gayet güzel oldu. Üzerine tuzunu ilave ediyorum. Kısık ateşte biraz kaynatıyorum pişene kadar. Ve nanesini döküyorum. Ben naneli seviyorum tarhanayı. O yüzden üzerine ocağı kapatmadan naneyi döküp bir taşım kaynatıp ocağı kapatıyorum arkadaşlar. Tarhanam hazır. Mis gibi sıcacık dumanı üstünde tarhana. Kışın vazgeçilmez çorbası. Gördüğünüz gibi içmeye hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.